Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Emanet dizisinin sürpriz paylaşımlarıyla karşınızdayız. Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin hiç görmediğiniz en yeni fotolarını, sürpriz paylaşımlarını, aşk dolu karelerini sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videomuzu ilk izleyen siz olun. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın.